Gecenin perdesini yırtıyor hüzün. Yalnızlıklar ilişiyor suskunluğuma. Bir serap hüzmesi şimdi hayalin ve sen yoksun. Tan ağarmaya yüz tutana dek sevgili, gelişin beklenecek. Ve değene kadar varlığın göz bebeklerime bekleyişim bitmeyecek. Bilirim, bilirim dönmez tarihe düşmüş hiçbir an, hiçbir zaman. Bilirim, bilirim neylesem yoktur maziye el uzatmaya imkan. Yine de ey yıllarımın gamlı ümidi, vefakar sabrımla yollarını gözlemekte sebatkârım. Bundan böyle olmaz bu sevdadan firarım. Ömrümce yollarında ısrarım. Vefakarım, cefakarım, varsın tükenmesin efkarım. Bir sır ki bakışlarında sarmalandı ruhuma. Bir sevda ki hem hüsnü aşk ve hem heyula. İşte, işte sığınmışım arafına. Düşlere çıkıyor adımlarım gerçeklerin narında. Gitsem de sana, kalsam da. Gönlüm, gönlüm daim yangınlarda. Bu hal, bu hal böyle kasıp kavururken dilimi, içime birikenlere boğuyorum söyleyişlerimi. Sonra tufanlar kopuyor destanlarımda, ne bir gemi var kurtuluşa, ne de kurtulan bu sevdada. Boğuldukça nefesleniyor kelamlar dimağımda ve nefeslendikçe boğuluyor. Eskidir sana meftunluğum, ne yeniden başlıyor, ne de son buluyor.